Evet, bu da et parçası, bu da et parçası, bu da et parçası, bu da et parçası. Buraya sürüyorsun bir şey yok. Rahmetli Çantacı Necmi abinin dediği gibi. Buraya sürtüyorum bir şey yok diyor. Buraya sürtüyorum elmayı bir şey yok diyor. Buraya sürt. Aa, bir de koku var. Yani kokudan da bahsediyorum ama çok dağılmayalım yani. Yani tat ve koku beraber organize hareket ediyorlar ki bizim en muhteşem şekilde hareket almamız. Sadece tat da değil, bir de koku da var yani. Aa, bozulmuş bu. Abi muhteşem bir sistem, muhteşem bir mekanizma ve bizden istediği sadece onları yerken şuurlu varlıklar gibi yememiz yani. Başında Bismillah, sonunda Elhamdülillah dememiz yani. Benim ismim Fatih. Bu derneğin işte kurucularındanız. Buradaki arkadaşlar hemen hemen hepimiz zaten kuruculardanız. Yani bu derneğin şekil itibariyle de burada olmasının sebebi, yani yeni gelen arkadaşlara hemen bir dipnot düşeyim diye söylüyorum. Biz böyle işte camiye gelmekte zorlanan ya da işte namaz kılmakta zorlanan ama işte gitmeye alternatif yer arayan insanlar için de böyle alternatif bir mekan kuralım. Kurduğumuz mekanda da önce işte kendimizi burada da avutalım. Sağa sola gitmektense, yani biz buralara gelmeden önce camide yatsı namazını kıldıktan sonra işte çay ocağına gidip orada çay içerken orada işte kahve masasında muhabbetlerimizi yapmaya çalışıyorduk. Ya da işte bir ara pandemiden önce işte belirli günlerde bazılarımızın evlerine gidiyorduk işte. Filan. O zaman eşlerimiz bizim daha biraz daha bizim imanlı olduğumuzu düşünüp pasta börek yapıyorlardı. Sonra eve sokmamaya başladılar. Sonra böyle bir yer <laughs> mecbur <laughs> olmak zorunda oldu yani. <laughs> Aynen öyle. Yani bizim Cengiz burada yok sağ olsun. <laughs> Pasta yapmayı da öğrendik. Yani şimdi olayın altyapısını bilmeyenler neden güldüğümüzü bizim çok anlamıyorlar. Çünkü çok geniş bir altyapısı var. Böyle kısa bir özet geçeyim. Biz işte böyle camide falan işte sohbet yapmaya çalışırken dedik ki işte pazar sabahları işte çorba yapalım. İşte çünkü neden çorba yapalım? Baştan 4-5 kişiydik. Oradan işte poğaça alıyorduk. Birer tane ikişer tane poğaça. Sonra 10 kişi oldu, 15 kişi oldu. Poğaça sayısı arttı. Tabii maliyetler arttı filan. Nasıl yapalım bu işi biraz daha ekonomik hale çevirelim derken işte çorba dedik abi, biraz su biraz şey filan. İşte bizim Cengiz dedi ben evde dedi yaptırırım hanıma dedi. Ne olacak bir tencere çorba her pazar yaptırırım bir şey olmaz dedi.
Tabii iş bir tencereyken 1,5 tencere, iki tencere falan olmaya gitti. <laughs> İş büyüdü. Ondan sonra <laughs> baktım Cengiz ben yaparım bu çorbayı falan demeye başladı yani. <laughs> Yani diyemiyor tabii. Bizim hanım artık havlu attı. <laughs> Ben şey yapmıyorum diyemiyor. Sonra tabii sağ olsun hani kötü komşu insanın mal sahibi yaparmış şeyinle Cengiz çorba yapmayı öğrendi. Sonra işte biz de dediğim gibi pasta yapmayı, tatlı yapmayı evde hanımlar artık söz geçirememeye başlayınca onu öğrendik. Elhamdülillah Allah burasını da nasip etti. Burasını nasip edince bizim için biraz daha işler kolaylaştı tabii. Yani burada her türlü organizasyona işte sabaha kadar bile kaldığımız zamanlar oldu. İşte kandil gecelerinde ya da önümüzde yılbaşı var, Allah nasip ederse yine yılbaşı akşamında daha net bir organizasyon yapmadık ama ya belli bir organizasyona katılacağız ya da burada işte gecenin bir saatinden sonra işte yani o gecenin fitnelerinden kendimizi korumak adına belki burada işte arkadaşlarla biraz muhabbet, biraz geyik, biraz Kur'an-ı Kerim, biraz sohbet edip yani o gecenin fitnelerinden hem kendimizi hem de işte etrafımızdaki arkadaşlarımızı korumak adına. Etrafımızdaki arkadaşlar derken burada işim çok buruk. Evde biz evlatlarımızı ve eşlerimizi koruyamıyoruz maalesef, şey yapamıyoruz ama bunu koruyamamamız bizim bu tür bir şey yapmamamızı da engel değil yani. Yani bunu ben çok ciddi tecrübe ettim. Birçok arkadaşım da burada aynı benimle aynı ortak görüşe sahipler. Evet biz gerçekten hani bana birçok arkadaşım diyordu mesela eskiden, şimdi artık demiyorlar, alıştılar. Benim bu konuda duyarsızlığımın artık farkına vardılar. Ya sen işte senin hanımın namaz kılmıyor, kızın namaz kılmıyor, tesettürde değil de bilmem ne de. Yani sen kime neyi anlatıyorsun? Sen önce anlatacaksan evdekini anlat filan şeyle mesela yaklaşanlar oluyor. Ama yok abi ya olmuyor yani. Bu silah zoruyla olan bir şey değil. Dua tabii muhtemelen burada duada eksiklik yapıyoruz, şey yapıyoruz. Belki işte zamanını bilmiyoruz. Biraz bu konuda ciddi belki azabını ızdırabını da çekmiyoruz. İnşallah Rabbim tabii hepimize hidayet etsin yani. Bu konuda hepimizin yani bu iş Mehmet abi nasıl hani tek kanatlı kuş gibi yani çok zor oluyor yani tek kanatlı kuşun uçması gerçekten çok zor oluyor yani. Tabii kuşun uçabilmesi için, dengeli uçabilmesi için iki kanada ihtiyacı var. Ama elhamdülillah en azından şu anda kanat değilken bile yani o kanadı müdahale etmiyorlar elhamdülillah. Çok şükür o kanadı olabildiğince kullanmaya, muhafaza etmeye çalışıyoruz. Deyip inşallah bu haftaki şimdi buradaki konuşmamıza başlayalım. Buradaki konuşmamız dediğimiz gibi burada yeni gelen arkadaşlar için tekrar hiçbirimizin böyle bir imamlık, hocalık iddiası ve altyapısı yok yani. Hepimiz böyle işte direkt sonradan camiyle tanışmış, sonradan namazla tanışmış, hatta belki de imanla tanışmış insanlarız. Ortak noktamız bu. Burada birbirimizi muhafaza edip işte inşallah imanlı bir şekilde ölmeye çalışıyoruz. Öyle bir derdimiz, öyle bir durumumuz var yani. Allah hepimize bunu nasip etsin. Rabbimizin bizi bu kadar zamanın fitnelerine rağmen bizi burada bu şekilde toplayıp bizi bu şekilde mükafatlandırmasına yarattığı varlıklar sayısınca teşekkür edip şükredip başlıyoruz yani. Şükretmek için de şükrün de böyle kuru kuru bir şükür olmadığını, yani bu kadar fitne fesattan derken buradaki herkes dışarıdaki fitne fesatın neler olduğunu, yani insanların, evlatlarımızın, akrabalarımızın, yani ya bu dünyadaki insanların yani Ne kadar büyük fitneler, ne kadar fitnenin büyüyerek, çığ gibi büyüyerek gittiği bir zaman diliminde Cenab-ı Allah'ın bize burada şu ortamı nasip etmesinin ne kadar büyük nimet olduğunun farkındayız. Bu sabah Merkez Camii'nde Kapaklı Müftülüğü'nün düzenlediği her hafta mı, her 15 günde bir zannediyorum farklı bir camide sabah namazı buluşmaları. Çok güzeldi. Biz elhamdülillah sabah işte bize de oradan bir şey nasip oldu. Orada da bize bir hizmet etmek nasip oldu yani. Sağ olsun Cem, Yaşar abi beraber akşam burada yaklaşık 100 kişilik hatta 150 kişiyi bulan bir çorba oldu yani. Bir çorba yaptılar. Çayımız zaten bizim standart elhamdülillah. Müftülüğümüz ve cami imamlarımızın yaptığı bir organizasyon çerçevesinde gerçekleşti. Bu organizasyonun yapıldığının farkına biz sabah vardık. Nasıl vardık? Biz işte Melik'le işte Furkan'la beraber çayla uğraşırken dışarıda Yaşar abiler içeride tezgahı kurmaya çalışıyorlardı. Çorba tezgahını ve sofrayı kurmaya çalışıyorlardı. Baktım böyle ardı arkası kesilmiyor. Dedim acaba rüyada mıydım? Rüyada mıyım? Havada alacakaranlık böyle da uyandım mı uyanmadım mı? Daha ezan da okunmadı filan derken böyle yani bak bir sürü insan şey gibi böyle yani böyle bir hayal dünyası gibi oldu böyle yani. Abi herkes böyle çocuğun elinden tutmuş böyle karanlığın içinden böyle belirli belirsiz geliyor caminin içine giriyor. Selamünaleyküm diyor. Caminin içine giriyor. Selamünaleyküm diyor. Allah Allah dedim ya bu gerçek mi dedim böyle şey mi yaşıyorum? Hani böyle Mehmet Akif'in dediği var ya yani inşallah ne zaman bu cuma namazında toplanan topluluk sabah namazında toplandığı zaman inşallah o zaman iş çözülecektir dediği şey direkt gözümün önüne geldi yani. Ama çok böyle be yani belki camide muhtemelen çorba bitti tamamen. Yani 100 ile 150 kişi arasında insan vardı elhamdülillah. Tabii bir organize yapılmış yani. Biz organizeden çok haberdar değildik. Sağ olsun Necati Hocam işte müftülük ve İmam Hatip'teki öğrencilerle beraber hepsine haber salmış. İşte onlar için ayrı güzel bir organizasyon, hediye düşünülmüş mesela, bir şeyler düşünülmüş. O da tabii biraz cezbedici olmuş. Elhamdülillah babasının elini tutan camiye gelmiş. Bak evladının elini tutan değil. Babasının elini tutan çocuk camiye gelmiş yani. Çok güzeldi yani. Çok hoşumuza gitti. Biz çok duygulandık yani. Elhamdülillah. O organizasyonun bir parçası olmak bizi çok keyiflendirdi. Çok çok sevindik bu anlamda. Çok böyle onore olduk yani. Ve bizim o heyecanımızı bir daha daha arttırdı elhamdülillah. O yani çünkü heyecanımızın artması demek Mehmet abicim şu. Heyecanımız şöyle sönüyor. Etrafımızda yaşadığımız bu yani insanların iman konusunda, namaz konusunda, inanç konusundaki gevşeklikleri ister istemez bize sirayet ediyor yaşadığımız toplumda. Çünkü hepimiz biliyoruz yani burada fabrikada çalışan arkadaşlarımızın çoğu 200 kişilik fabrikada namaz kılan sayısı belki 10 kişidir, belki 20 kişidir yani.
Ya hayır, hepsi Müslüman. Hani başka bir ülkede yaşamıyoruz ki yani. İsmail dese, Hırvatistan'da dese ki ya tamam abi biz burada işte 500 kişi çalışıyoruz ama burada namaz kılan sayısı 10 kişi dese, abi sen ecnebi memleketindesin. Normal yani bu. Ama ben Müslüman bir memlekette, Müslüman bir toplulukta, etrafımdaki arkadaşlarımın hepsinin kimliğinde Müslüman ve bu iddiada bulunuyorlar. Bulunmasa da ayrı bir şey. Hepsi Müslümanlık iddiasında bulunurlarken 200 kişilik fabrikada 10 kişinin namaz kılması çok büyük bir acı, çok büyük bir kayıp, çok büyük dertlenilmesi gereken bir durum. Yani bu durumda ciddi hepimiz böyle şapkamızı başımızın önüne koyup ne oluyor, biz nereye gidiyoruz, ne oluyoruz diye düşünülmesi gereken bir durum yani. O yüzden biz de burada bir şeyleri yapmaya çalışıyoruz ve bu sabah dahil olduğumuz organizasyon elhamdülillah bizim için çok keyif vericiydi. Zaten sonunda da <clears throat> sağ olsun Müftü Bey ve zannediyorum İmam Hatip'te görevli hocalarımız vardı. Vaizimiz vardı. Kapaklı'ya gelen yeni vaizimiz vardı. Bir de bir hocamız vardı ama o da öğretmen zannediyorum ama tam ne olduğunu anlayamadık. Yani çünkü biz biraz işin telaşındaydık. Sağ olsun Müftü Bey de gitmedi yani. Bütün organizasyon bittikten sonra işte Necati hocamız da cami imamı ile beraber diğer müezzin hocamız hepsi oturdular. O yani günün o sabahın kritiğini yapacak bir şeyler anlatıyordu sağ olsun müftümüz. Yanındaki işte hocalarımız da dahil oldular muhabbete. Mesela biz de sonunda artık bütün iş bittikten sonra oturup muhabbetten istifade edelim diye yanlarında oturduğumuzda mesela bir hocamızın çok güzel tespitleri var yani. Ben bu şekilde tespitler olmasına sevindim. Eğer önce tabii sorun tespit edilmesidir. Yani bir sorunun tespiti yapılmışsa ondan sonra yavaş yavaş inşallah çözülmek için bir gayret oluşturabilir. Ama daha sorun olduğu düşünülmüyorsa biz o zaman iş çok kötü yani. Yani önce hasta hastalığını kabul etme durumu var yani. Eğer adam ben hasta değilim diyorsa ona herhangi bir tedavi uygulayamazsın abi. Ama ben hastayım. Evet benim işte ciğerim ağrıyor, kalbim ağrıyor, benim eklemlerimde problem var diyorsa ona herhangi bir reçete, ona herhangi bir ilaç sunulabilir yani. Yani bu reçetenin sunulabilmesi için, bunların yaşanabilmesi için önce hastalığın kabul edilmesi lazım. Hocamızın çok güzel bir tespiti vardı. Mesela dedi ki, tabii öğrenciyi yetiştiren bir hocamız, öğretmen olduğu için muhtemelen dedi ki öğrencilerimizin elinde şu anda ailelerin bilmediği ve işte akıllı telefondan kaynaklanan farklı farklı uygulamalar var dedi. Ve birçok aile dedi bunu bilmiyorlar dedi yani. Wattpad diye bir şeyden bahsetti mesela. Ben Wattpad hiç duymamıştım mesela. Ben onun benzeri bir şeyini ben kızımın işte ortaokulda okuduğu dönemde okuduğu kitaplardan takip ederken ben fark etmiştim. Aynı şeyi muhtemelen işte şeye dökmüşler, sosyal medyaya dökmüşler yani. Bahsettiği şeyler birebir aynı şeyler yani. Neden bahsetti abi? Wattpad dediği bir şey. Yani 12-13 yaşında yazar olan çocuklar, kendilerini yazar atfeden çocuklar hayal dünyalarını, işte fantazilerini yazıya döktükleri ve paylaştıkları bir platform abi. Şimdi bu paylaştıkları platform abi şey olunca <clears throat> ve ailelerin dedi ki en kötü tarafı ailelerin yani velilerin bu platformdan haberleri bile yok.
Yani ve bu platform çok böyle masumane bir platform olarak düşünülüyor mesela şey yapıyor. Yazar, çocuklar ya orada yani bir şey okuyorsun yani çocuk sonuçta okuyor, bırak okusun yani. Okumak kötü bir şey mi? Ama orada bahsedilen 12-13 yaşında çocuk, hepimiz belki de hepimiz o yaşlardan geçtik mesela. 12-13 yaşında, 14 yaşında, belki 15-16 yaşında çocuğun hayal dünyası ve fantazilerini döktüğü bir yazı diğer arkadaşlarına örnek oluyor. Eğer bunlar da işte gerçekten çok çekici, çok cazip, çok cezbedici yani. O cazibedar fitneye tam böyle cuk diye oturan Mehmet abi yani. Çünkü işte 13 yaşında çocuk ne hayal ediyor abi? İşte evet bir büyüsem işte böyle olsam, böyle olsam, sevgilim olsa, onunla böyle yapsam, buraya gitsem, oradan uçarken buradan atlasam, buradan atlarken buraya zıplasam gibi bir sürü şey yani. Ben bunu mesela nasip etti. İşte dediğim gibi bizim o zaman kızımın ortaokula gittiği dönemde bir baktım böyle yaklaşık 14-15 tane kitap serisi. Hatta söylemekten de şey yapmıyorum. Pegasus Yayınları diye bir yayın evi yani. Başlığını da hatırlıyorum. Kötü Çocuk 1. Böyle işte bir şey haylaz bir çocuk. Haylaz derken biraz kışkırtıcı yani. Böyle işte kıyafeti falan yırtık pırtık böyle biraz artist. Başlık da öyle, şey de resmi de öyle yani. Resim, algı falan muhteşem oluşturulmuş yani. İşte Kötü Çocuk 1, Kötü Çocuk 2, Kötü Çocuk 3, Kötü Çocuk 4 diye böyle bir seri. Kaç seriydi bilmiyorum. Yanında bilmem ne bilmem ne bilmem ne diye seriler. Biz de annesiyle beraber tabii bizim kızımız kitap okuyor diye seviniyoruz yani. Yani okumak güzel bir şey. Bu okumaktan güzel bir şey mi olur yani? Hasbelkader bir gece Allah nasip etti dedim bakayım ya bu kız ne okuyor yani? Ne bunlar? Yani çünkü o kötü çocuktaki yani kapaktaki resim beni biraz işkillendirdi yani. Dedim bu ne olabilir falan böyle hasbelkader abi yani böyle şeyli değil yani. İçindekileri aramadım yani. Çevirdim bir sayfayı baktım abi. İşte evet kız arkadaşımla el ele tutuşmuşken, onun elinin sıcaklığını hissetmişken filan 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 daha daha böyle açmayacağım burada yani. Daha ötesi yani. Aklınıza gelecek televizyonda sansürlenmiş konuların yazıldığı konular yani. O arkası, ya bir sayfa daha çevirdim başka. Ya 10 sayfa daha atladım daha farklı fantaziler şeyler. Sonra dedim ki hanım aldım dedim ya gel buraya bak böyle böyle biz kızın kitap okuduğunu düşünüyoruz ama yani ve bu kitaplar da okulda paylaşılan kitaplar çocuklar arasında. Yani böyle şey değil, gizli saklı şey yapılan kitaplar değil yani. İşte bir grup okuyor, o grup tekrar o gruba hediye ediyor falan şey yapıyor, aralarında para toplayıp serisini alıyorlar falan. Yani sonuçta kitap okunmuyor mu abi? Kitap okunuyor yani. Bu masum bir şey, güzel bir şey yani. Ha öyle değil, öyle olmadığını sonra Allah razı olsun oradaki edebiyat hocamızla beraber irtibata geçtik. Dedi ki biz buna sessiz kalamayız yani burada çok ciddi şeyler var. Yani aklınıza gelebilecek en müstehcen dergilerde, gençlik dergilerinde bahsedilen senaryolar direkt o kitaplara konulmuş yani böyle abi. Aralarına serpiştirilmiş böyle yani. Ve 13-14 yaşında, 15 yaşında çocukların hayal dünyasındaki yaşadıkları şeyi tahmin edin yani.
Sabahleyin hocamızın bahsettiği durum da oydu. Ben dediğim gibi ona çok sevindim. Sonra elhamdülillah bizim o kızımın okuduğu okuldaki edebiyat hocasıyla işte dedik ya hocam böyle böyle bir durum var. Farkındayız dedi. Yani o konuyla ilgili dedi hatta dedi şey yaptık. İşte arkadaşlarla da bir araya toplanıp öğrencilerin de beraber içinde katıldığı bir grup oluşturup bu kitapların yani şeyli kitaplar, sakıncalı kitaplar, bu yaş serisinin değil yani herhangi bir yaş serisinin okunması gereken kitaplar konusunda çalışmalarımız var dedi. Ama dedi böyle duyarlılık gösterdiğiniz için yani biz de sadece kendimiz yani veliler yani çünkü bazı veliler dedi ters tepki ya sen benim çocuğumun okuduğu şeye karışamazsın falan filan şeyler oluyor dedi mesela dedi. Dedim hocam öyle değil yani. Ya abi ben biliyorum dedi, <laughs> bana anlatma dedi yani ben inceledim dedi, içeriğinde baktım dedi yani ben farkındayım dedi. Elhamdülillah öyle bir çalışma yapmıştık. Hatta sonra işte beraber işte kitap koluyla beraber bu kitapların gerçekten sakıncalı kitaplar olduğu, hiçbir şey vermediği gibi yani maddi ve manevi anlamda yani böyle herhangi bir bilgi yok içinde yani. Hep saçmalık, fantazi dünyası yani. Yani birçok kitap işte roman okursun senin belki işte hayal dünyanı belki işte o düşünce kurma şeyini gerçekten ama öyle de yok. Yani o gramer kurallarına da uyulmamış bir kitap yani. Böyle işte tamamen yazılmış olsun diye yazılmış. İşte o genç safi beyinleri karıştırıp kurcalayıp yani kendi emellerine alet etmek için yazılmış şeylerde, serilerde. Bu biz tabii o geliştirilmiş bu gruplar tarafından şu anda işte sosyal platforma dökülmüş.
Hatta bir yerden sonra hani o kişi okunu okumuyor daha sapık bir düşünceye el alır.
Tabii tabii yani amaç da zaten o abi yani.
Daha sapıkça bir düşünceye el alır.
Kesinlikle amaç orada o zaten abi. Yani Allah muhafaza etsin. Yani burada hani çocuğu olanlarımızdan hani evlatlarımız ne olur bu konuda şey bırakmayalım yani. Yavan bırakmayalım. Hocam da aynı şeyi söyledi. Ne olur dedi. O evlatlarımızı dedi şey yap, yani bizden korkmasın evlatlarımız dedi. Yani o bir şey yanlış yaptığında siz onun yanlışının farkında olun ama tepkinizi ölçülü verin dedi yani dedi. Çocuk size rahatlıkla ben buraya baktım, bunu buraya izliyorum, bunu takip ediyorum diyebilsin dedi. Ama çocukların arasında oluşturulan öyle bir algı var. Evet zaten farkındalar da bir şeyden sonra yani bu bulaştıkları şeyin müstehcenliğin farkındalar, o yüzden ailelerinden gizlemek zorunda hissediyorlar kendilerini dedi.
Aslında burada baba anne kötü olanı önceden bildirirse o onun kötülüğüne farkına varıp geri durabilir.
Tam aynen durabilir abi. Evet.
Ama kendi başına öğrenirse bu sefer onun doğru olduğunu zannediyor.
Evet doğru olduğunu zannediyor ve özenti de hep o yöne doğru yani. Bakalım abi evlatlarımıza şu anda ne olur Allah rızası için bakalım. Yani şeyde 15, 16, 17, 18'i belki içine alır belki almaz. Yaşında kızlarımızın göz şekilleri, kaş şekilleri hepsinin aynı. Kirpik şekilleri, ipek kirpik diye bir şey var. Hepsinin aynı bakın abi. Hepsinin aynı ya. Tek merkezden yönetildiğinin şeyi yani.
Açık ibaresi yani, açık göstergesi yani. Çünkü yani artık bu yani şey değil, bu okullarda işte artık bu çocuk küçüktü, büyüktü falan filan şeyi ortadan kalktı yani. Artık küçükler büyüklere, büyükler küçüklere özenmeye muhabbetini böyle zirvesinde yaşadığımız bir zaman dilimindeyiz yani. Bahsettiğimiz fitneyi öyle açıp girdikten sonra gerçekten dediğimiz gibi yani bu sabahki organizasyon bizim için çok keyifliydi. Yani bu konuda dediğimiz gibi abi bakın biz burada anlatmaya çalıştığım şey buradaki tanıyan arkadaşlar, tanıyamayan arkadaşlar için söylüyorum. Gelin lütfen iman konusunda bir çalışma yapalım. Yaptığımız çalışmayı da işte böyle en yakın camimizde, yakında işte böyle bir derneğimiz, bir şeyimiz varsa orada harekete geçirecek bir eylemde mutlaka bulunalım abi. Vallahi bulunalım. Çok lazım ve çok kıymetli şu zamanda yani. Ama çok lazım ve çok kıymetli yani. Çünkü gerçekten şu anda ihtiyaç var ve bu konuda çok mesela bazı gruplar işte diyelim bazı cemaatler bu konuda çalışmalar yapıyorlar. İşte kendi bünyelerinde kendi şeylerini yapıyorlar ama ortada kalan bir şey var abi. Ortada kalmış bir ekip var. Ortada kalmış bir grup var yani. Yani zaten bir cemaate ya da işte bir grubun organizasyonlarına katılan ekipler elhamdülillah zaten bir yerde bir şekilde gidiyorlar yani. Bir yerde tutunuyorlar. Ama ortada kalan ekibin bir yere tutunması adına içimizden birilerinin bir şey yapması çok kıymetli abi. Çünkü o ya bir grubun ya da bir tarafın yaptığı zaman ya zaten o bucu onlar yapıyorlar zatene gidiyor. Öyle değil abi. Hepimiz yapmak zorundayız bu işi yani. Ama hepimiz yani. Madem Cenab-ı Allah bu bizim mahallemize bir cami nasip etmiş, oraya iki tane imam tayin etmiş, işte ya oraya işte lojmanını şey yapmış, içinde bir sürü organizasyon yapılacak yerler yapılmış. Yani burada demeyelim ki ya tamam o belediyenin işi, bu devletin işi, ağam bize bakmıyor falan demeyelim yani. Hepimiz elimizden geldiğince bir şey yapmaya çalışalım. Ki yapılıp yapmaya çalışırsak oluyor da yapılıyor da yani gerçekten. Yani biz bugün canlı şahidiyiz elhamdülillah dediğimiz gibi. Yani sağ olsun tabii Kapaklı'daki müftümüzün de bunda çok ciddi şeyi var yani. Bu organizasyonlara ön ayak olmasının ya zaten uzun süre önce paylaştığı işte artık her hafta bir camide ya da işte her ay bir camide gençlik sabah namazı buluşmaları adında diye. Tabii bunların içeriğinin doldurulması gerekiyor. Eleştirilecek çok tarafını bulabiliriz Mehmet abi. Diyebiliriz ya böyle mi olur böyle mi olur filan eleştirilecek çok tarafını bulabiliriz ama yani artık bu eleştiriler filan bitti abi. Hani herkesin böyle bir sorumluluğunun olduğunu farkındalık yaratmaya çalıştığımız için buradayız abi yani. Oluşturmak diye farkındalık oluşturmaya, yaratmak çok tehlikeli bir kelime yani. Farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz yani. Elhamdülillah gerçekten çok güzel de bir organizasyon oldu. Ve biz mesela bununla ilgili bilmiyorum açık açık Cem ne kadar Basri abi 100 kişilik çorba yapmanın maliyeti ne kadardı abi?
Burada
Buradakileri sayma. Ya yuvarlak 200 lira bir rakam vardır yani.
200 tutmuştur o zaman abi.
200 lira bak 100 kişilik çorba yapıyorsun 200 lira maliyeti var ya. 200 liraya. Bugün 200 liraya bir döner yesen ya yiyemezsin yani. Yanında içecek içemezsin yani. Et döner yesen.
Bir çeyrek iki tane tavuk 160 lira.
Heh, aynen öyle. Aynen öyle abi yani. 120 kişinin belki 150 kişinin katıldığı bir organizasyona çorba vermek gibi bir şey nasip oldu. Allah'a hesap veremeyiz bu konuda abi. Vallahi veremeyiz yani. Yani gidip bir lokantada 600-700 lira yemek yiyip ya sabah şimdi çünkü şeytan oradan veriyor. Şimdi 100 kişinin çorbası, şimdi hoca zaten elini cebine atmaz. Bizim Yaşar abi zaten kıpti, öbürü zaten pinti filan. Sakın abi yani. Vallahi bunlar çok basit şeyler yani. Biz canlı şahidiz, yaptık ve çok kolay oluyor yani. Ve sana da iş düşmüyor yani. Biz çay, Volkan nerede? Kaç kilo çayımız var abi?
36 kilo var abi.
36 kilo. Bu ne oğlum, kahve mi <laughs> çalıştın? Bak 36 kilo çayımız var. Yani bu çay için 36 kilo çay için cebimizden para vermedik yani. Hep böyle sağ olsun yani Ramazan'dan kalma. Hatta bir dahaki Ramazan'a hep stok bunlar yani şey yani. Bir dahaki Ramazan'a da buradan götüreceğiz 5 kilo çay camiye. Ramazan'da her akşam camide çay veriyoruz. Bekleriz inşallah herkesi. Pazar, işte Perşembe akşamları da yapıyoruz. Yani zaten ikinci, üçüncü akşamdan sonra teyzenin bir eline bir paket de geliyor. Evladım bu da benden olsun. Öbürü amca diyor ya bu değirmenin suyu nereden geliyor? Ya diyor işte mi? Sen al bir paket çay benden falan olsun böyle. Yani Ramazan'ın sonuna kadar böyle ciddi stok oluyor, şey oluyor yani. Elhamdülillah yani. Gerçekten bu konuda insanlar eğer yapılanı görürlerse çok ciddi destek oluyorlar. Biz canlı şahidiz. Hiç kimse bu konuda maddi anlamda çekimser durmasın yani. Samimiyete istinaden Cenab-ı Allah gerçekten orada çok ciddi yollar, çok ciddi şeyler açıyor yani. Hani bunları yapmazsak ne olur abi? Böyle bir giriş yaptık, böyle yuvarlak bir giriş yaptık. Dedik ki böyle bir şeyler yapılıyor, yapılmasını herkesin, burada herkese bir görev düşüyor. Bunları yapmazsak ne olur abi? Yani şimdi biz geçen hafta mı buradaydı Sıtkı amca? Ondan önceki hafta mıydı?
Bir önceki.
Bir önceki hafta bizim yan komşumuz Sıtkı amca yani hasbelkader öyle tanışmış olduk. Allah inşallah şifa versin. Şu anda yoğun bakımda ve durumu çok kötüymüş yani. Yani eşi ve çocuklarıyla tanışma şansımız oldu bu vesileyle yani. Kendisi buraya elinde böyle bir bardak boza ile geldi gene bir pazar akşamı böyle. Bir sürahi boza ile geldi. Çocuklara da boza getirdim falan dedi böyle. Sabah pazar sabahı çıktıktan sonra yan tarafta şeyken vay amca çay içer misin falan diye böyle bir muhabbetimiz başladı. Ondan sonra elhamdülillah buraya 3-4 defa geldi ve geçen hafta hastanedeyken hani hastaneye başka bir şey için gidiyor ama orada kalp krizi geçiriyor yani. Ve şu anda da durumu ciddiyetini hala da koruyormuş yani. Rabbim şifa versin inşallah. Yani Rabbim inşallah bu konuda büyüklerimize yani bizi ölümden muhafaza etsin inşallah. Rabbim anne babamıza ölüm göstermesin inşallah. Amin mi abi? Göstermeyecek mi?
Göstersin abi.
<laughs> Göstersin diye ya. Abi bakın vallahi hepimiz öleceğiz yani.
Öleceğiz abi, o yüzden diyorum ben göstereceğim.
Ama <laughs> yani şimdi biz bunu unutarak yaşıyoruz abi.
Kurban oldum valla.
Ölüm geldi mi cihana baş ağrısı bahane demiş büyüklerimiz yani. Gerçekten bugün birisi belki kalp krizi geçirecek. Yarın işte şu bu kalp krizi geçirenlerin işte şey koronada işte 3. aşı olmuş, o 2. aşı olmuş, o 4. aşı olmasaymış, Amerikan aşısı olmuş, Alman aşısı olmuş filan. Ölmeyecek mi insanlar sonuçta yani? Ölecek abi. Ve gerçekten gittiğimiz yerde bunlara çok ihtiyacımız olacak yani.